Arada bir fırçalamak gerekiyor. Yani belli ediyor zaten fırçalama zamanının geldiğini. O yüzden kabuk sağlığı için fırçalanması gerekiyor. Bir de D vitamini sürüyoruz biz kabuğuna. Aynı şekilde o da önemli. Kabuğunu temizlediğimiz jeli de göstereyim size. Şu cilt bakım solüsyonu, yara ve cilt bakım solüsyonu diye geçiyor. Yani bununla her yerini silebilirsiniz, temizleyebilirsiniz demişti veteriner. Aynı şekilde kedide de kullanıyoruz. Bütün hayvanlarda kullanılabiliyormuş. Hatta kendinizde bile kullanabilirsiniz. Hani bir yerini ısırdık diyelim, tırnakla da oranıza sürebilirsiniz demişti yani. Şuna bakar mısınız nasıl kızıyor, nasıl kızıyor, temizleniyor diye ama inanın böyle temizlemezsen yani çok kötü oluyor kabuğunun altı ve üstü. Onlar için temizlenmek çok önemli. Kendileri de bunu yapamadığı için mecbur temizlememiz gerekiyor tabii ki de. Kamil Toşu. <laughs> Böyle de kuruluyor. Aa, kurularken çok sıkıntılı bir şey oldu. Ay, kakasını yapıyor. Gördünüz mü, kakasını yaptı. Ya Kamil gerçekten yani <laughs> kızdığı zamanlar çoğunlukla böyle kakasını yapıyor. O yüzden ben işte yere salamıyorum. Yani Kamil'i gezmesi için öyle salamıyoruz çok fazla. Sonra yuvasına geçiş temizlendikten sonra oh, dışarı çıkmaya çalışıyor camdan da. Ne yapacağız seni bilmiyorum. Yaramaz Kamil. Daha fazlası için beğenip abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ayrıca kaplumbağa bakımı ile ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlara bekliyorum.